Şeytanın Allah'a sığınırım. Kim de inkar ederse artık onun inkarı seni üzmesin. Ya inkar edenler mesela adam hakikaten bayağı üzülenler var. Çok rahatsız oluyor. Çok acap, az, azap çekiyor. Allah üzmesin diyor. Bu muhkem hükümdür, haramdır. Yani ona üzülmeyecek. Onların dönüşü bizedir. E, hepiniz ölüp geleceksiniz diyor Allah. Yani kısa sürede hayat bitiyor. Bir anda ölüm geliyor. Artık biz de onlar yaptıklarını haber vereceğiz. Bütün yapıp ettikleri e, beynimizde nasıl video kaset gibi beynimizde kodluysa kaderimizde de kodlu. Yani kaderimize ait bir e, sistem içinde de kodlu. Şüphesiz Allah sinirlerin özünde saklı olanı bilendir. Yani kalbinizde saklı olanı ben bilirim diyor. Allah hepsini bilirim. E, Allah videoyu da özel yarattı ki insanlar kaderin nasıl olacağını anlasınlar diyor. çünkü adam diyor ki benim geçmişim nasıl bilinsin diyor. E küçücük bir kasette Ta 20 sene önce yaptığın yaş günü ne ait bütün detaylar var. Orada gülüyorsun, konuşuyorsun, neşeleniyorsun, nasıl yemek yediğin, nasıl oturduğun, nasıl kalktığın hepsi kodlu. O görüntüyü sana kim gösteriyor videoda? Allah gösteriyor evet. değil mi? Ama onu videonun gücü zannediyor Allah videoda. Halbuki onu yine beyninde Allah gösteriyor. O alette görünüyor zannediyor. Yani o makinen onu ona gösterdiğini düşünüyor. Halbuki yine beyninde Allah gösteriyor. Evet. Mesela iki Dünya Harbi'ne ait film gösteriyorlar, Orijinal film. Yine beynimizde Allah göstertiyor. O zamanı Allah e, alıyor. Bizim zamanımıza getiriyor. İstese Allah bizim zamanımızda o zamanı alır götürür. Onlar da film olarak seyredebilirlerdi. Var ya mesela gelecek ile ilgili filmler yapılıyor. Gelecekmiş. Onun gibi. Tabii. Aynısı. Mesela 200 sene sonrasını filmini yapıyorlar. Hayali oluyor. Ama o tabii hayali olmaz o zaman. Gerçeği neyse onu görür inşallah.